Bulduk. Gülperi Hanım, merhaba, hoş geldiniz. Dün geldiğinizde bana anlattığınız her şeyi aktardım Kadir Bey. Birazcık erken gelmişsiniz. Buyurun bir çay ikram ederim, kendisi de gelir birazdan. Ben hemen geliyorum.
Günaydın.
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 Kadir Bey hoş geldiniz. Alayım ben.
Günaydın.
Gülperi Hanım geldiler.
Gülperi hoş geldin. Kaç yıl oldu?
Aa, hatırlıyorsun Foça'dan İhsan Usta'nın kızı.
Aşk olsun, o kadar yaşlanmadık canım. Hem Foça'dan sonra Taşkınan'da görmüştüm seni çarşıda. Eyüp tanıştırmıştı. Ama sen o zaman tanıyamamıştın.
E öyle gerekti biliyorsun Taşkın'ını.
Bilmez miyim? Hadi odama geçelim. Burcu, senin hazırlıklar tamam mı?
Hı hı, tamam.
Tamam. Bu taraftan.
Sağ ol.
Şöyle geçsene.
Kadir Bey'in koleksiyonu. Babasından kalma.
Baban tesbih ustasıydı değil mi?
Sen de unutmamışsın. Evet, ne ikram ederim sana?
Hiçbir şey sağ ol. Zaten fazla vaktini almayayım. Durumumu öğrenmişsindir.
Ben bütün bilgileri verdim Kadir Bey'e.
Gülperi, senin davana Burcu Hanım bakacak. Asıl avukatın o. Ben bu görüşmede misafirim anlayacağım. Hatta birazdan ayrılmak zorunda kalacağım, kusura bakmazsan.
Nasıl? Ben sen en iyisisin diye, benim avukatım sen olacaksın diye geldim.
Telaşlanma hemen. Burcu Hanım da en iyisi. Bak açıklayayım sana, ben ticaret hukuku ve tahkim davalarına bakıyorum. Aile hukuku uzmanımız Burcu Hanım. Tamam, ona güvenebilirsin.
Madem öyle, size güvenmekten başka çarem yok. Ama bilin ki işin içinde evlatlarım var. Hayatta onlardan başka kimsem yok benim. Ve bu benim çocuklarımı almam için son şansım olabilir.
Emin ellerdesiniz Gülperi Hanım. Hiç merak etmeyin.
Çok zor şeyler yaşamışsın Gülperi. Başına gelmeyen şey kalmamış. Bir de üstüne Eyüp'ü kaybetmişsin. Duydum sonradan, başın sağ olsun.
Sen sağ ol.
Naaşı bulunamamış diye duymuştum. Öyle mi? Hala kayıp mı?
Evet, bulamadılar, öyle dediler.
Hayret, Yakup Taşkın gibi bir adam nasıl izin vermiş böyle bir şeye? Ya kusura bakma. Zaten acım büyük, ben de böyle konuşuyorum.
Kadir, ben çektiğim bütün acılara razıyım. Yeter ki çocuklarımı geri alayım, onlara kavuşayım, ondan sonrası ferahlık.
Kaç yaşına geldi çocuklar?
Büyükler on sekiz olacak. Küçük de sekiz.
Maşallah. Adları ne?
İkizlerim Bedriye ile Hasan, küçük olan da Can.
Bu da bizimkisi ablası. Artemis.
Çok güzelmiş. Allah bağışlasın.
Sağ ol. Burcu, şu notları verir misin? Sağ ol. Hı. Avukat satılık demişsin. Nereden anladın?
Defalarca sordum benim yapabileceğim bir şey var mı diye. Ben hallederim, ben hallederim dedi. Sonra bizim iş yerinde bir abla vardı. Davası yeni oldu. O söyleyince şey yaptım. Meğer hakim anne çocuklara bakabiliyor mu, hangi okula gidecek, evi nasıl, bunların hepsini soruyormuş.
Hiç bahsetmedim bunlardan.
Yok.
Neyse tamam, bir ayımız var. Hiç merak etme sen.
Ben hemen avukatı ararım, davanın dosyasını isterim. Adama da teşekkür edip yollarımızı ayırdığımızı söylerim. Gülperi Hanım'a da gerekli evrakların listesini veririm. Böylece kısa zamanda çözmüş oluruz.
Bu sabıkanın olduğu dosyayı kullanırlar kesin. Burcu, iyice bakalım bu dosyaya, tamam mı? Var mı bununla ilgili bize anlatmak istediğin bir şey?
İftiraya uğradım Kadir. Ben kendimi utandıracak hiçbir şey yapmadım şu hayatta. Hiçbir şey.
Bundan hiç şüphem yok Gülperi. Ama sen de şunu çok iyi anla. Bu dava kolay olmayacak. Zor bir dava bu dava. Bu yüzden seni koruyabilmemiz için bize ne gerekiyorsa anlatman lazım.
Tamam.
Yakup Bey çocuklarımı şımarık birer ağa torunu olarak yetiştiriyordu. Değerleri olmayan, para için, güç için insan etsinler istiyordu. Yani kendisi neyse benim çocuklarım da o olsun istiyordu. Ben de gizli gizli bir terziye kıyafet dikmeye başladım. Kendi ayaklarımın üstünde durayım. Babalarıyla benim hayal ettiğimiz gibi büyüteyim çocukları istiyordum. Ejder, Eyüp'ün kardeşi. Beni istismar etmeye kalkıştı.
Bu yüzden mi yaraladın Ejder'i?
Kendimi korurken. Bunları aynen mahkemeye anlattım ben. Bana kimse inanmadı. Ejder ben yengemin namusunu koruyordum dedi. Terzinin oğluyla kırıştırıyordu dedi.
Yakup Taşkın da bastırdı parayı, satın aldı adamı.
Hayır, her şeyi Ejder yaptı. Ne anlattımsa ne Yakup Bey ne de hakim inanmadı.
Ne bu terzinin oğlunun adı?
Adı batsın. Necdet Yılmaz.
Burcu. Bundan sonrası bende.
Anlamadım.
Ben de bundan sonrası ben bakacağım bu davaya. Bu Yakup Taşkın bahsettiğimiz adam. Yeri geldiğinde nasıl bir zorbaya dönüşür, neler yapar tahmin bile edemezsin. Duydun Gülperi Hanım'ın anlattıklarını. Daha fazlasına mani olmamız lazım. Yakup Taşkın torunlarını almak için elinden ne gelirse ardına koymayacak. Tahmin bile edemezsin. Ben ilgileneceğim bu davayla. Tamam. Sen de bana yardım edeceksin.
Tamam.
Teşekkür ederim Kadir, çok teşekkür ederim.
Ben çıkıyorum o zaman.
Tamam. Peki. Ben bu notları bir çalışayım, seni arayacağım. Olur mu?
Tamam. Ödemeyi muhasebeyle mi halledeceğim?
Hele bir kazanalım. Ondan sonra konuşuruz.
Ben sana iyi bir avukat olduğun için geldim. Eskiden tanıdığım için gelmedim. Param var.
Tamam, rahat ol. Bir yere kaçmıyorum.
Tamam, senden haber bekliyorum o zaman.
Tamam.
Beni yalnız bırakmadığın için çok teşekkür ederim. Ne desem ne yapsam az.
Çocuklarını bir alalım. Ondan sonrası kolay.
Sağ ol.
Seni gördüğüme sevindim. Babanın lokantası duruyor mu hala?
Bilmem.